Türk-Rus İş Adamları Birliği, Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Samsun Şubesi ve Haber Eksen Yayın Grubu tarafından RUSYA'DA Nasıl İş Yapılır forumu düzenlendi. Forumda konuşan Vali Hüseyin Aksoy, Rusya ile Türkiye arasındaki ticari ilişkilerin gelişmesine katkı sağlayacak en önemli unsurun limanlar olduğunu söyledi.
Samsun'un ticari yaşamına baktığımızda Samsun, Türkiye içerisinde önemli kentlerden birisi ve ithalat ve ihracatıyla da önemli çalışmaların gerçekleştirildiği bir il. Türkiye geneline baktığımızda iki bin on üç yılında yaklaşık olarak yüz elli iki milyar dolarlık bir ihracat gerçekleştirilmiş. Samsun'a baktığımızda bu ihracat içerisindeki payı dört yüz otuz sekiz milyon dolar. Bu çok arzu ettiğimiz ve Samsun'un öngördüğü ihracat rakamlarına henüz ulaşılabilmiş değil.
Samsun'u Rusya pazarında daha aktif olmaya çağıran emekli Rusya Büyükelçisi Vladimir Solodsoninski ise Rusya'da çok uzun süre iş yapan iş adamlarımız var, Türkiye'nin Rusya'da çok büyük olanakları var dedi.
Bizim idareciliğimiz sık sık buluşuyorlar ve e, memleketlerimiz arasında ilişkilerimizin genişletilmesi için hiçbir engel yoktur bugün.
Rus-Türk İş Adamları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Naki Karaaslan ise yüz milyar dolarlık hedef şu anda son on dört yıl içerisinde beş milyardan otuz beş milyar dolara çıktı ifadelerini kullandı.
yüz milyar dolarlık hedef şu anda beş milyardan, son on dört yıl içinde beş milyardan otuz beş otuz altı milyar dolara on, on iki yıl içinde çıktı. Tabii gerisi de var, on dokuz yıllık bir, bir altyapı var. Ama son üç yıldır bir durgunluk, durağanlık yaşanıyor. Bunda tabii dünyadaki e, durağanlığın da çok ciddi etkisi var ama Rus tarafının Türkiye ile ilgili stratejisi belli. Nedir strateji? Türk, Rusya biliyorsunuz enerji fazlası ve kaynak fazlalığı var. otuz dört milyarlık ticarette yirmi dokuza altı hesap. Yani yirmi dokuz milyar Rusya tarafı, altı milyar biz. Ee, sizin de anlayacağınız gibi bu rakam bizleri de sizleri de hiçbir şekilde tatmin etmez.